İskenderun'da şehir merkezinin göbeğinde kadınlar kavgası meydan muharebesini aratmadı. Savaş Mahallesi Şehit Oğuz Yener Caddesi üzerinde iki genç kadının bağırarak küfürlü şekilde tartışması üzerine çevrede bulunan esnaflar dışarıya çıktı. Bağırtı kısa sürede büyüdü. İki kadın bir iş yerine girerek orada bulunan bir başka kadına saldırdı.
Hadi kolay gelsin.
Saç saça, baş başa başlayan kavgayı çevrede bulunan bir başka vatandaşlar ayırmak durumunda kaldı. Çevredeki vatandaşlar tarafından yaşanan kavga yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. Kısa sürede bölgeye gelen emniyet ekipleri kavga yapan kadınları ayırmakta güçlük çekti. Alkollü oldukları iddia edilen kadınlar zaman zaman polislere de zor anlar yaşattı. Güçlükle de olsa iki kadın polis otosuyla gözaltına alınarak emniyete götürüldü. Diğer kadınlar ise ambulansla hastaneye kaldırıldı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.
Ayrı, ayrı, ayrı.